Çevresi 24 birim, alanı 32 birim. Yukarıda özellikleri verilen dikdörtgen aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tek tek dikdörtgenlerin çevrelerini ve alanlarını bulalım. Önce çevrelerini bulalım. Çevre, uzunla kısayı topladığımız zaman yarı çevre, 2 ile çarptığımız zaman çevreyi buluyorduk. 6 artı 4 eşittir 10, 2 çarpı 10 eşittir 20. Çevresi 20 birim, 24 birim diyor. A seçeneği olamaz. B'ye bakalım. 7 artı 5 eşittir 12 birim yarı çevre. 12'yi de 2 ile çarptığımız zaman 24 birim çevresi bu olabilir. Alanına bakalım. Alanı da uzun kenar ile kısa kenarın çarpımına eşittir. 5 çarpı 7 eşittir 35 birim karedir. Ama burada alanı 32 birim diyor. B'de olamaz. C'ye bakalım. 8 ile 4'ü topladığımız zaman yarı çevreyi buluruz. 8 artı 4 eşittir 12 birim yarı çevre. 2 ile çarptığımız zaman çevreyi buluruz. 24 birim olabilir. Şimdi alana bakalım. Alan uzun ve kısa kenarın çarpımıydı. 4 kere 8 32 birim kare alanı. Evet, alanı 32 birim kare. Doğru yanıt C seçeneğidir.